Niye böyle dargın, dargın bakarsın, dargın bakarsın? Hatırım var olsun, birin bin olsun, birin bin olsun.
Şalvarlı şapkalı saz alıp gelen, bunlar yöremizin Karacaoğlanı. Ertan Uysal gibi söz alıp gelen, bunlar yöremizin Karacaoğlanı. Ergün Partal ile şu Çiftçioğlu, onlar da keramet, ozanlık hali. Mustafa Mete'nin kemanda teli, bunlar yöremizin Karacaoğlanı.
Yoluna koymuşum can ile seni, koynunda beslemiş ay ay lalları, çocuk düğmeleri göresim gelir.
Kurt zıbın giyme dedim, giydin mi? El sözüne uyma dedim, uydun mu? Seni bana vermediler, duydun mu? Sürmeli gelinin derdi aldı beni.
Bülbül havalanmış, yüksekten uçar. As bahçe içinde gülüm vardı. Bülbül havalanmış, yüksekten uçar. As bahçe içinde gülüm vardı.
Bugün Mut Taşhan'da 6. Karacaoğlan Türküleri Gecesi'ne ev sahipliği yapıyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bu tarz etkinliklere katkı sağlamaktan mutluluk duyuyoruz. Bugün bu etkinliği burada yapmamızın amacı hem Taşhan'daki üretici kadınlara destek olmak hem de Mut'un merkezinde etkinliğe ev sahibi yapmak. Katılımcılar ve ilgi çok yoğundu. Çok teşekkür ederiz.
Karacaoğlan'ın türküleri Makedonya'da da, yani Avrupa'da da, Balkanlarda da, Kafkaslar'da da ve ülkemizin her tarafında var. Karacaoğlan bir dahi halk ozanı olarak halkın düşüncesini, belleğini en güzel biçimde dile getiren, söyleşi halinde sunan bir ozan. Dolayısıyla o değeri yaşatmak, o etkinlikleri herkes kendi bölgesinde yeniden anmak güzel bir olay. Büyükşehir defa bu Taşhan'ın bu şekilde aktif bir hale getirilmesinde büyük katkısı var. Sadece bu değil. Yani bizim sosyal, kültürel, ekonomik değerlerimizi ayağa kaldırmak, onları canlandırmak için her türlü girişimde bulunuyor. Buradaki bu tür organizasyonlar defalarca Büyükşehir'in katkısıyla yapıldı. Sadece bunlar olmuyor. Örneğin Ekim ayı içerisinde Mersin Büyükşehir Tiyatro Çocuk Etkinlikleri Grubu ilçemize gelecek 3 gün boyunca bütün ilköğrenim öğrencilerine onları tiyatroyla tanıştıracak. Bu konuda biz Vahap Başkanımıza müteşekkiriz. Eksik olmasın. Sadece Mut'ta değil, Mersin'in her ilçesinde, her bölgesinde, yaylaları dahil bu tür faaliyetleri Mersin halkına yaşatıyor.
Şalvarlı, şapkalı, Karacaoğlan türkülerini söyleyecek olanlar sahneye çıkıp bir de bu yıl bir de şiir de ekledik. Karacaoğlan türküleri çalınıp söylenecek, Karacaoğlan şiirleri okunacak. Mesela iki kez şeyde yaptık bunu, Karacaoğlan köyünde. Oradaki etkinliklerimize de destek verdi Büyükşehir Belediyesi. Buraya da destek verdi. Destekler için biz Büyükşehir Belediyesi'ne, başkanına, çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir konserdi. Gerçekten çok eğlendik. İnsan olarak, mut olarak ihtiyacımız vardı. Özellikle buradan çıkan Karacaoğlan'la ilgili türküler olunca gerçekten çok çok güzeldi. Çok hoştu. Çok memnun kaldık. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ya baktığınızda Mersin'le Mut arasında 3 saatlik bir yol var. Ve gerçekten o yol süreci uzun bir Virajlar, zorluklarla dolu bir yol. Ama her programda, her akışında 7'sinden 70'ine herkes katılım sağlamak için uğraşıyor. Artı başkanımız çocuklar da dahil, onların etkinlikleri dahil hepsine katkıda bulunuyor. Ben bu tür faaliyetleri köylerde de gördüm. Başkanımız gerçekten köylere de yatırımını çok güzel yapmış. Halkla el ele iç içeler. O konuda da çok mutluyum. Karacaoğlan gibi büyük bir kişiliği her daim, her yıl bu etkinlikle kutlamak bizleri de onurlandırıyor. Unutulmamak çok güzel bir şey.